Minareler süngü, kubbeler miğfer, camiler kışlamız, müminler asker. Bir şey bizi sindiremez.
Bugün bir adam öldürüldü Tayyip. Memleketi için canını verirdi.
Ne yaparsınız ulan? Bir kere ölür bir insan. Öleceksek adam gibi ölelim.
Herkes söz verir lakin sadece mert olanlar sözünü tutar.
Bizler hizmet aşkıyla yola çıkmış neferleriz. Akif'in de söylediği gibi her karanlık gecenin bir sabahı vardır. Her kışın bir baharı vardır. Kimsin, necisin bilmiyorum. Ama bildiğim bir şey var. Ölüm Allah'a kavuşmaktır. O yüzden boşuna nefesini tüketme. Biz ölümden korkmayız.
Hep havaya bakarsan yüreğin çukura düşermiş.
Bizi ölümle korkutacaklarını zannedenler ölüme hazırlıksız olanlardır.